Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Öncelikle ülkemiz Türkiye ile Hindistan arasında savunma sanayi anlaşmasının imzalanması Yunanistan basınını tedirgin etmiş durumda. Haber şu şekilde: Erdoğan'ın dronların ortak yapımıyla Türkiye-Hindistan ilişkilerini normalleştirmeye yönelik planı şeklinde haber servis ediyor. Ankara, Hindistan-Türkiye ilişkileri için yeni bir başlangıca doğru giderken Yeni Delhi insansız hava aracı ihraç etmeye hazırlanıyor. Pakistan'la ilişkilerde kumar oynayacak mı şeklinde de soru yöneltilmiş. Yunan medyası olayı şu şekilde yorumluyor. Detaylara bakalım. Türkiye-Pakistan ilişkisi neredeyse Türkiye-Azerbaycan ilişkisine benzeyen özel bir ilişkidir. Özel Türkiye-Pakistan ilişkisi iki lider arasında var gibi görünen kimya ile daha da güçleniyor. Bir yandan İslamcı Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan dünyanın her yerindeki Müslümanları her zaman sevilen ve apaçık koruyan bir liderken, öte yandan İslamcı Pakistan Başbakanı İmran Han dini fanatizmin hüküm sürdüğü bir devlette siyasi çıkarlar elde etmek için küfürlü Batı'ya karşı Müslüman dünyasıyla ittifaklar kuruyormuş gibi görünmek istiyor şeklinde Yunan basını yine saçma sapan ifadeler kullanmış. Pakistan'ın Keşmir'deki pozisyonlarına resmi olarak destek veren ülke Türkiye'dir. Bu Hindistan'ı kesinlikle rahatsız ediyor. Erdoğan'ın Ocak iki bin yirmide Türkiye'nin Keşmir halkının yanında olduğuna ilişkin açıklamaları Hindistan Dışişleri Bakanlığı'nın Türk Büyükelçisini çağırarak kendisine diplomatik bir protestoda bulunmasıyla öfkeli bir hale dönüştü. Türk şirketi Zyron Dynamic, Z-Com çok rotorlu mini drone'u Hindistan'a göndermeye hazırlanırken Ankara, Pakistan ile herhangi bir olumsuz sonuçla birlikte Yeni Delhi ile ilişkilerde yeni bir başlangıca doğru ilerliyor gibi gözüküyor. Hindistanlı firma Zyron Dynamic'e yaklaşık bir milyon dolarlık yatırım yaparak Türk şirketin hissesinin yüzde otuzunu satın aldı. Zyron Dynamic'in kurucu ortağı Murat Kamber, Türk Haber Ajansı'na şu açıklamaları yapıyor. Her iki tarafında beklentisi siyasi izinler alarak özel ürünler oluşturmak. Zyron şimdi ürünleri Hindistan'a ihraç ediyor ve Asya pazarına da satacak. Ardından Avrupa ve Avustralya'ya drone ihraç etmeyi düşünüyoruz açıklaması yapıldı. Anlaşmaya göre Hintli şirket, yabancı şirketin yirmi beş bin hissesinden oluşan sermayesinin yani yüzde otuzunun bundan sonra sahibi olmuş oluyor. Türkiye'deki Hindistan Büyükelçiliği Twitter'da yeni bir başlangıç ima ederken Hindistan savunma sanayi firmasının Türk firmasıyla anlaşma imzalamasına dikkat çekiyor. Ortaklık süresi boyunca Zyron Dynamic çeşitli alanlarda Hindistan'dan destek alacak. Özellikle yeni iki insansız hava aracı varyantı için teknolojik yardım sağlanacak. Her iki tarafta Hindistan ve dünya çapında bazı bölgelere ürün sağlayacak.
Sivil ve askeri alanlarda çeşitli uygulamalar için küresel bir insansız hava aracı şirketinin geliştirilmesi gibi bazı çabalar da yürütülüyor. Türkiye ve Hindistan yüzyıllardır ikili ilişkileri sürdüren iki devlet, ancak bu ilişkiler her geçen gün azalmaktaydı. Unutmayalım ki Yeni Delhi, Türkiye'nin bölgede geleneksel rakibi olan Ermenistan'la savunma anlaşması imzaladı. kırk milyon dolarlık bir anlaşmayla Yeni Delhi, Erivan'a Savunma Araştırma ve Geliştirme Örgütü tarafından geliştirilen dört radar sağladı. Görünen o ki Erdoğan, Pakistan'ın Ankara ile Yeni Delhi arasında daha fazla stratejik bir ilişki istemeyeceğini bilerek ortak insansız hava aracı üretimini cezbetmek için yumuşak adımlarla Türkiye'nin Hindistan'la ilişkileri normalleştirmeye çalıştığını gösteriyor. İki ülke yani Hindistan'la Pakistan her zaman gergin ilişkilere sahip olduğundan Erdoğan için dengeleyici bir hareket olarak görülürken uluslararası toplum genellikle iki nükleer güç arasındaki çatışmanın olmayacağını belirtiyor. İki ülke arasında sadece endişeler her zaman olmaya devam ediyor. Öte yandan Yunanistan ve Hindistan'ın ikili ilişkilerinin güçlendirilmesi, stratejik düzeyde işbirliği yapılması ve Hindistan'ın Yunanistan'la beraber Türkiye'ye karşı ortak çıkarları olduğundan bu Yunanistan'ı etkileyebilir cümlesi kullanılmış. Eğer Hindistan Türkiye ile stratejik işbirliğini arttırırsa bu Yunanistan için büyük bir sorun olacaktır. Atina yükselen bir Asya gücüyle ittifak yapmak için Türkiye'ye baskı yapma potansiyeline sahip devletlerle ittifaklara katılma fırsatına her zaman sahip olmuştur. Pakistanlı üst düzey yetkililerin Doğu Akdeniz'deki doğalgaz arama çalışmalarıyla ilgili olarak Türkiye'yi desteklediklerini de Yunan medyasında hatırlatmışlar. Yunan medyası şu başlığı kullanıyor: Türkiye virgül süper güç drone şeklinde. Amerika Birleşik Devletleri on yıldan fazla bir süredir dünyanın önde gelen savaş uçağı kullanıcısı olmasına rağmen teknoloji şu anda bazı ülkelerin elinde bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne Predator ve Reaper insansız hava araçları tedarik edilmesi kongre nedeniyle uzun ve karmaşık sürüyor. Özellikle Çin'in Reaper'dan daha az sofistike olmasına rağmen birçok ülkeye düzinelerce C H dört sattığı da hatırlatılmış. Türkiye ise son zamanlarda gelişmiş insansız hava araçlarını az sayıda ülkeye satmış durumda. Türkiye İ H A'ları ve SİHA'ları dünyaya satmaya devam ederken özellikle bunların Afrika'ya satılması bekleniyor. Fransız dergisi Capital, Türkiye'nin Afrika'daki etkisinin arttığını belirtiyor. Fransa'nın önde gelen finans dergisi Capital, Türkiye ticaret ve işbirliğinden sonra savunma sektöründe Afrika'da büyümek istiyor ve bu konuda SİHA'sına güveniyor cümlesi kullanılmış. Türkiye'nin Afrika ile savunma işbirliğini geliştirme çabaları silah, askeri mühimmat veya araç satışıyla sınırlı kalmayıp askeri eğitim ve mühimmat dışında mayın temizleme araçları, örneğin MEMAT'ı içeriyor şeklinde.
Yunan basını Türkiye ve Hindistan arasındaki ilişkilere değinerek analiz haber servis etmiş. Hindistan'la ilgili şunu da hatırlatalım. Bilindiği gibi S dört yüz satın aldıktan günler sonra Hindistan Genelkurmay Başkanı Bipin Rawat hayatını kaybetmişti. Düşen helikopter sonucunda on dört kişi ölmüştü. Hindistan Hava Kuvvetleri tarafından yapılan açıklamada Bipin Rawat, eşi Madhulika Rawat ve helikopterde bulunan on bir kişi kazada hayatını kaybetmiş. Bir kişi ise kurtulmuştu. Dolayısıyla Hindistan'la Amerika arasındaki ilişkiler de bu bağlamda gerilmiş durumda. Yine Hindistan iç sorunlarla da uğraşıyor. Hindistan özellikle çiftçiler nedeniyle gerilmiş durumda. Hindistan'da çiftçiler tarım yasasını protesto ediyor. Hindistan'da Eylül'de tarım sektörüne serbestlik getiren yasanın bu ay parlamentoda kabul edilmesiyle beraber protestolar devam ediyor. Özellikle yasa tasarısının parlamentonun alt ve üst kanadında yapılan oylamada kabul edilmesi ve hükümet ile geniş çapta anlaşmaya varılmasının ardından halkın zafer yürüyüşü gösterisine başladı. Yine çiftçilerin geçen yılın Kasım ayından bu yana kamp yaptıkları protesto alanlarından da ayrıldıkları ifade ediliyor. Evet dostlar, bu videomuzda Yunan medyasının Hindistan'la Türkiye arasındaki ilişkilere değindiği analiz haberinden bahsetmiş olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.